Minişler, bana babam sürpriz kedi alıyor. İyi seyirler. Çocuklar ya, doğru düzgün şeyler izleyin. Ya baba, çok güzel ama. Evet baba, bak bu sahneden sonra şu adam kaçırıyor. Sonra da şey oluyor. Neydi ismi? 1000 kere izledim ve bunu hala hatırlamıyorsun, değil mi? Evet. Sen zaten hiçbir şey alamadın. Ben iki tane stres topu aldım. Oğlum, ona 40 lira vereceğine. Evet baba, onları bir dakika bir durdurmam lazım şunu. Evet. Dinliyorum seni baba. Ona 40 lira vereceğine evde su var. Suyu koyacaksın. Bir de 2 liralık balonlardan alacaktın. Hem 2 liraya 10 tane veriyorlar. Babam haklı bu konuda. Ya baba, bunlar daha yumuşak. Hadi gelin yemeğe. Zaten yemeğe çağırdı annem. Babaya zaten istediğim kedi de almıyorsun. Of ya, bugün görecek o günü. Öf, öf. Ne yapıyorsunuz çocuklar ya? Bak, sandalyeyi kapıp geliyorum ben salonda. Ne istiyorsun sen kızım? Anne belli biliyorsun. Hala ne gıcıklığına sürüyorsun ya? Ya kedi istiyorum ben diyorum ki evde bakamayız. Getirdim, çok da ağırmış ayrıca. Bana bunu taşıtmanız, beni çalıştırıyorsunuz. Ya oldu canım benim. O öyle çalışmak değil. Aa, bugün çilekli süt varmış. Ya neyse. Siz bana ne alacaksınız? Onu aldınız. Bana niye almıyorsunuz? Kızım sana da alacağız bir şeyler. İstediğin şeyi alacağız. Ne? Kedi alacak mısın? Hani kedi? Hani kedi? Kızım lütfen. Öf. Yeter artık be. Ben kedi medi istemiyorum. Sonra sofraya böyle böyle oluyor. Kedi olmuyor ya. Olmaz, istemiyorum. Hem ben de kedilerden tiksiniyorum ayrıca. Köpek alırsak daha güzel olur. Sen bir sus, sana soran yok. Evet kahve. Babam bile seni suçluyor. Seni. Suçlamak denmez. Krem, karamel ve kahve lütfen susar mısınız? Bir tadını çıkartamadım yemeğin.
Ya senin yüzünden babam da gitti. Kimin yüzünden? İkinizin yüzünden. Of. Neyse çocuklar. Ben salona gidiyorum ayrıca. Onların benim kediye alerjim olduğunu biliyorlar ve kedi almaya kalkışıyorlar. Ben de stres ballarımla oynarım. Ay, artık çok sıkıcılar. Bunları da satamıyorum zaten. Ya of, kardeşim şimdi ne yapıyordur içeride ya? Neyse, zaten kedi istiyorum ya. Kızım bir gelsene. Veya ben getireyim, dur. Bir salona gitsene kızım. Yok ya. Tamam tamam. <laughs> Bir şey yapıyordum da tamirat. Baba yoksa... <gasps> Kedi almış babam. Oley. <laughs> Aa, çıldıracağım ya. Ben odama gidiyorum. Hadi kızım gel açalım kedi şeyini. Kedinin kulübesini. Baba ya. <laughs> Ne oldu kızım ya? Al istediğini aldık. Baba. Ne oldu? Ne oldu? Ya. Niye havasız tutsunuz kedi içeride? Delikleri var, görmüyor musun? Ha, tamam. Benim kraliçem ne habersin sen? Baba dışarı çıkarayım mı? Çıkart çıkart kızım zaten. Çıkarttım. Burada mama kabı var. Burada da ay, su kabı var orası. Kabı. Su kabı. Bu da ne kabı baba? Yemek kabı. Bu da fırçası. Teşekkürler babacığım. Benim canım babam. Çok tatlı bir kedi ayrıca. İsmi Lady olsun. Çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yeni çekilişimiz var. Yani bizim mahallede oturuyorsanız bizim çekilişimize gelmeyi unutmayın. Saat 5'te 5 gibi, öğlen 5 gibi gelebilirsiniz. Bay bay.